Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere erkeklik gücünü arttırmanız için yapabilecek olan bir işlem yazıyorum. Buraya yazdığınız yazıyın altına adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde birçok şey değişecektir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyorum. Tek şartınız bizi takip etmenizi bekliyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Evinizde yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evinizin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder. Ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlarına bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızlarma bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz ve bakımını sağlıyoruz.